Herkese merhabalar. Bugün sekizinci sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı videosuyla karşınızdayız. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Reşat Nuri'nin Çalıkuşu romanını iki kez okudum. Reşat Nuri özel isim, Çalıkuşu özel isim, büyük harfle yazmış, doğru. Yazın tatile Antalya'nın Alanya ilçesine gideceğiz. Antalya büyük, Alanya büyük, ilçenin iyisi küçük, doğru yazmış. Bu gezide bize Selin Hanım rehberlik yapacak. Selin Hanım derken H'si büyük yazılmalı. Hanım, bey, bu tarz sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılı. Yani burada hanımın H'si büyük yazılmalıydı. Dolayısıyla cevabım C seçeneği. Burada da Van Gölü'nün G'si büyük yazılmış, bir yanlışlık bulunmamakta. Diğer soruma geçtim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Tahtadakileri yazmadan sınıftan çıktı. Madam meden zarf fiil burada kullanılmamış. Burada zarf kullanılmış. Çocuk ısrarla soru sormak istiyordu. Mak mek isim fiil, burada isim kullanılmış, isim fiil kullanılmış. Benim için yazdığı şiiri hiç unutamıyorum. D, di yazdık, anası mezar dikecekmişti ki dık, dik, duk, dük. Bu bir sıfat fiil. Ben konuları yazarak daha iyi anlıyorum. Yazarak, arak, erek. Bu da nedir? Zarf fiildir. Dolayısıyla cevabım C seçeneği. Zaten dört harflerden sadece ecek, acak sıfat fiildir. Geriye kalan dört harf ve üstündeki harf sayısına sahip olan ekler hepsi zarf fiildir. Bakın mesela madan zarf fiil, arak erek zarf fiil. Diğer soruya geçtim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt yani karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Sınavda yaptığın yanlışları hemen düzeltmelisin. Var mı zıt bir sözcük? Hayır, yok. Yaşlıların gençlere yer verdiği, e, gençlere verdiği öğütler çok kıymetlidir. Yaşlı genç var. Her gecenin sonunda mutlaka bir gündüz vardır. Gece gündüz var. Daha ileri gitmek için bazen geri gelmek gerekir. Geri ileri burada da var. Cevabım A seçeneği olacak. Diğer sorum. Aşağıdakilerden hangisinde karşılaştırma ve tanımlama bir arada kullanılmıştır? Bu sene Türkçe dersinde en sevdiğim konu zarflar konusuydu. Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ya da zarfları etkileyen sözcüklerdir. Şimdi baktığımız zaman en sevdiğim dediği için karşılaştırma var ve zarfların ne olduğunu söylüyor. Zarflar nedir? Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ya da zarfları etkileyen sözcükler. Tanımlama da var, değil mi? İkisi bir arada kullanılmış. Günümüz gençleri anne ve babalarına göre daha şanslı. Burada bir karşılaştırma var ama devamında bir tanımlama yok. Burada mesela koronavirüs insandan insana kolaylıkla bulaşabilen ölümcül bir virüstür. Tanımlama var ama karşılaştırma yok. Aslında denemeyi de makale kadar severim derken burada bir karşılaştırma yapmış. İkisini de yazarken büyük keyif alırım ama deneme başka. Ama herhangi bir tanımlama yoktur. Tanımlama nedir veya kimdir sorusuna cevap veren cümlelerdir.
Diğer soru. Bu paragrafın yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gerçek dostun ne olduğunu bilirim. Bildiğim için de dostumu kendime çekmekten çok kendimi ona veririm. Ona iyilik etmeyi, onun bana iyilik etmesinden daha çok isterim. Bana en büyük iyiliği kendine iyilik ettiği zaman yapmış olur. Buraya nokta koyacağız. Evet, yazar gerçek dostun ne olduğunu bilmektedir. Gerçek dostun ne olduğunu bilirim diyor. Doğru. Dostundan kendisine daha çok iyilik etmesini beklemektedir. Hayır. Tam tersine kendisi daha çok iyilik yapmayı istiyor. Bu söylenemez. Yazar dost için gereken fedakarlığı yaptığına inanır. Evet. Kendimi, e, kendimi ona veririm diyor. Dostunun iyiliği onu her zaman memnun eder. Yine bu da doğru. Ama dostundan kendisine daha çok iyilik etmesini bekliyor. Tam tersi. Ona iyilik etmeyi daha çok ister. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğim B. Diğer sorum. Aşağıdakilerin hangisinde öğeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? Minik şirin tavşan sessizce odadan çıktı. Kim çıktı veya ne çıktı? Minik şirin tavşan. Öznem. Nasıl çıktı? Sessizce çıktı. Zarf tümleci. Nereden çıktı? Odadan çıktı. Dolay tümleç. Herhangi bir yanlışlık yapılmamış. Burası gitti. Karları yalayarak gelen bir rüzgar esti. Ne esti? Karları yalayarak. Burada ne demek istemiş ama gelen bir rüzgar esti. Burada burası özne olmalı komple. Babası bağırınca çocuk silkinip kendine geldi. Ne zaman kendine geldi? Babası bağırınca. Kim kendine geldi? Çocuk kendine geldi. Nasıl geldi? Silkinip kendine geldi. Adamın üzerinde beş yıl giydiği paltosu vardı. Ne vardı? beş yıl giydiği paltosu vardı. Nerede vardı? Adamın üzerinde vardı. Yine bu da doğru. Cevabım ne olacak? B seçeneği olacak. Diğer soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemi yanlış gösterilmiş? Bakalım. Bu kalem bana arkadaşım, bu kalem bana arkadaşım hediye etti. Annem gelene kadar bize ablam göz kulak oldu. Mehmet çok araştıran, okuyan meraklı bir öğrenciydi. Soruyu çözemeyen öğrenciye yardım ettim. Ne ettim? Yardım ettim. Ne etti? Hediye etti. Şimdi bakın. A'da da ya hediye etti diyor. D'de de yardım ettim diyor. Yani etmekle kurulmuş bir bileşik fiil bir tanesi. B'ye bakalım. Göz kulak olmak. Bu bir deyim. Dolayısıyla hepsini almış, doğru. Meraklı bir öğrenciydi. Kim meraklı bir öğrenciydi? Mehmet. Çok araştıran, çok okuyan meraklı bir öğrenciydi. Şöyle olmaz mıydı? Mehmet Çok araştıran, okuyan, meraklı bir öğrenci kimdi? Mehmet. Çok araştıran, okuyan, meraklı bir öğrenci. Demek ki C'de yanlış ayırmış. C'yi nasıl ayıracak? Çok araştıran, okuyan, meraklı bir öğrenciydi. Kim çok araştıran, okuyan, meraklı bir öğrenciydi? Mehmet çok araştıran, okuyan, meraklı bir öğrenciydi. Cevabım C. Yardım ettim. Burada ne ettim? Yardım ettim. Ama ne etti? Hediye etti. Olmaz. Bunlar zaten birleşmiş, bileşik fiiller diyeceğiz. Diğer soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi nesnel değildir? Köyün dışındaki bir barakada yalnız yaşıyordu. Nesnel. Gece gündüz çalışarak bu evi almıştı. Evet, nesnel. Çok çalıştığından bahsediyor. Orhan Veli çoğu şiirini uyaksız ölçüsüz yazmış. Kanıtlanabilir. Nesnel. Yazar her zaman kalemini ustalıkla kullandı. Kime göre? Neye göre? Bana göre usta bir yazar olmayabilir, değil mi? Kişiden kişiye değişebilenlere biz öznel deriz, nesnel demeyiz. Cevabım D seçeneği. Evet, bu parçada kullanılan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? O yıl okulumuza çok güzel bir kütüphane yapıldı. Bu kütüphanede ders çalışmak bizim için büyük keyifti. Kütüphanedeki tek olumsuzluk kitap çeşidinin az olmasıydı. Türkçe öğretmenimiz önderliğinde büyük bir kitap toplama kampanyası başlattık. Adeta seferber olduk ve binlerce kitap topladık bir ay içerisinde. Bir betimleme mi var? Yani bir şeyi gözümüzü canlandıracak şekilde anlatmak mı amaçlıyor? Yoksa bir şeyi benzetmeyi mi amaçlıyor? Veya bilgi vermeyi mi açık bahsed, bilgi vermekten bahsediyor? O konuda mı yazılan bir yazı? Hayır. Yani bir şeyin oluş, gelişme, hani geliş gelişme sonuç diyoruz ya, o bölümlere yer verilmiş. Önce güzel bir kütüphane yapılmış, sonra kitaplar azmış, öğretmen yardım etmiş ve kitapları toplamışlar, binlerce kitap toplamışlar. Bunlar sırasıyla gelişen olaylar silsilesi. Olaylar bu şekilde gelişiyorsa, böyle bu şekilde anlatılıyorsa biz buna öyküleme diyoruz. Öyküleyici anlatım diyoruz. Diğer soru. Hangi cümlede neden sonuç ilişkisi vardır? Yani sebep sonuç. Köyde doğumu, çocukluğu da köyde geçmiştir. Burada yok. Üst geçitten geçmiş, trafik kurallarına uymuştu. Burada da yok. Gürültüden çok korkmuş, yüzü sapsarı kesilmişti. Evet, yüzü sapsarı kesilmişti. Neden? Gürültüden çok korktuğu için. Neden sonuç ilişkim burada var. Durağı zamanda varmış, otobüse zamanda gelmişti. Burada yok. Cevabım C seçeneği. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.